Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bereketli'den aldığım slime'ı e, göstereceğim. E, slime aldım. Ben de videosunu çekeyim dedim. Hazır slime. Gösterebilirim. Dur şöyle mi? Yok, ters gözüküyor. Event diye bir marka. Evet, açalım isterseniz. Ben hiç açmadım. Hı, tamam. Hadi bakalım. Şöyle. Bu kum gibi bir şey sanki. Kinetik kumu. Kinetik kumu tam tak diye çıkıyor da. Eğer isterseniz kinetik kumu da gösteririm. Kocaman bir kiloluk bir şey o, almıştım ben. Ah, göstereyim. İlk açılıyor mu ona bakayım. Mis gibi açılıyor. Ses çıkıyor mu? Böyle bakın. Böyle ten rengi bir şey aldım arkadaşlar. Bir dakika göstereyim, kamerayı sabitleyeyim. Şöyle güzel bir renk aldım. Pembe vardı. Bereketli'ye gidip İstanbul'da Bereketli'den almıştım. Ben de isterseniz Bereketli'ye gidip pembe var. Bu ten rengi. Size yan, pembe gibi gözüküyor olabilir. Bir dakika peki. Yok, böyle karanlık oluyor. Perde açardım da şimdi. Çok güzel bir slime. İsterseniz Bereketli'ye gidip size pembesini, mavisi var mıydı hatırlamıyorum da. Böyle ben en büyük boyutunu aldım. En büyük boyutu bu kadar. Şöyle geliyor. Şöyle bir şey. Zaten şu kadarcık olan bile var. En büyüğü, en iyisi bu bence. Size bunu tavsiye ederim. Valla bu aralarda koronavirüs her insana da kötü oluyor. Arkadaşlar bak bunu al, bunu bak ne yalan söyleyeyim. Bir saat önce eve geldik. İki saat yani bir yürüyüş yaptık. Bereketli'ye gidelim anne dedim. Ben gidelim, gidiyorduk. Şimdi polis bağırıyor. İki tane adam diyorum veya üç dört tane hiç fark etmez. Maske takmıyorsun diyor. Abi kendine güveniyorlar. Bir maske takın. Kendinizi değil de ailenizi, insanları öldürüyorsunuz. Maske takmayı, maske takın. Bu da bir uyarı olsun. Evet, çok, oo, çok güzel ses çıktı. Peki şöyle baloncuk oluşturmayı deneyeceğim. Yer açmayı deniyorum şu an. Yerim kısıtlı.
Evet. Baloncuk yapacağım. Atacağım biraz bir an. Şöyle. Dur. Olur da ben şimdi beceriksizim. Büyük ihtimal bunun köpüklüsü, e, yani böyle şak şak eden seslisi, hiçbir şey yapmasam da yani böyle değişik çeşitler de vardır. Ben direkt gördüm aldım, bunu aldım. Siz gidip alabilirsiniz. Ya sadece Bereketli'de değil, çoğu yerde var. Uzuyor. Bayağı uzuyor. Şöyle. Benden uzun. Şu an yere değiyor. Çok güzel. İlk gelince katı demeyin. Orada dura dura katı oluyor bu arada. Mesela ben bunu aldığımda taş gibiydi. Şimdi oynanır kıvama geldi. Oynayın azıcık gelir. Çok güzel. Tekrar deneyelim baloncukta. Bu arada ele yapışmıyor ve yani halıya mı düştü? Sıkıntı yok. Aa, aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika şunu yapayım. Açılıyor ya. Güzel, bayağı güzel açılıyor. Arkadaşlar videoyu bir donduruyorum. Ee, ve tenis, tenis şeyi var ya, on, e, onu şey yapayım, uzatayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, buldum tenisi. Ay, badminton'ın sopasını. Hem bu da erimiş. Yapacağım ne şu, bunu bastıracağım, çekeceğim. Hadi bakalım, inşallah yapışır. Yani buna değil de güzel bir görüntü olur. Bastırdım. Ya böyle olacağını biliyordum. Dur. Durun, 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 durun. Bakın. Dur. Abo bak. Bu taraftan çok güzel gözüküyor. Size göstermeye çalışayım. Dur. İnşallah bunu temizleyebilirim. Az. Dur dur. <laughs> Ay son hali. Dırırın dın. Ama çok yapışmadı Allah aşkına.
Düşünsenize bunun komplesi bu çıkmıyormuş. Ve badminton oynarken bunu atıyormuş. Bu tutuyormuş. Hile. Hile hile. Kesin hile. Neyse öbürsüyle deneyelim. Bu arada bunlar böyle kalmayacak. Temizleyeceğim. Hadi bakalım yapıyorum. Ah, bunu ayakta yapmam lazım. Size en iyi görüntüyü vermeye çalışıyorum. <laughs> Güzel bir kameram yok ki, ev şeyiyle çekiyorum. Yani tabletimle. Oo, bakın. Patlayacak çıktığında büyük ihtimalle. Ta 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 ta. <laughs> Erimiyor ya. Düşüyor ha, tam dur. Bakın. <laughs> Ama bence size şunu tercih ederim. Her zaman kendiniz slime yapın. Çünkü onlar kötü şeyler koyabiliyor ama daha güzel olduğu o kesinden. Her hep hep dışarıdan aldığınız yani şey oluyor, güzel oluyor. Oo, şuna bakın. Bu arada üç yıl mı dört yıl mı <laughs> önceki slime videomda kendimi izlerken çok gülüyorum ya. <laughs> Arkadaşlar bir, bir bence bir yedi yaşında yedi yaşında mı altı yaşında mı neydim? Tamam mı? O zaman bir abi video abi video diyordum. Çekmiştik, hatta kanalıma girip en eski yapıp üç videom var zaten. Çok videom yok ki. Oradan seçin, izleyin. altmış mı ne izlenmiş. Ha, orada zaten görebilirsiniz. Üzüldüm ama biz ben çok izlenecek diye ümit ediyordum. Hep abi gel abi gel diyordum. Az izlenmiş. Ve dört yılda. Bilmiyorum. Hadi bu videoyu önerilere sokalım. Hadi. Lütfen. Evet, bunu şöyle Hı. yapıyorum. üç, iki. O kadar uzun yapmışım ki girmiyor.
<laughs> Ya bu ne acı. Şöyle. Bence denemeyin benim gibi. Ben size göstermek için yapıyorum şu an. Siz... Oo, güzel bir çökük verdik oradan. Şimdi bak gelmeye başladı. Uzuyor. Evet. Oh. Bu arkadan güzel bir daha. Oo, içini göstermem lazım. Bakın. İçi daire gibi bir şey oldu. Kameram kötü olduğu için güzel çekemiyorum. Yapıştı mı da çıkmıyor bu slime. Öyle bir özelliği var ama ele yapışmıyor. Onu kesin. Yani. Video yok. Video valla sıkıcı geçmiyordur inşallah. Bu arada like istemeyi unuttum. Arkadaşlar bir like atmayı unutmayın. Eksik görmeyin. Benim bunu çekmem, belki editlemem yani yirmi dakika ama sizin like'a basmanız on saniye. on saniyenizi alır. Hadi be. Bakın şimdi. Şöyle bir şey. Masam da dar ama yani. Uzun da değil, tam olarak rahat edemiyorum. Yere yapılı gidiyor. Yere de yapışır falan. Ama yere yapışmadı zaten. Slime'ın almanız için <laughs> almanızın sebebi şu. Ses değil mi? Vallahi çok güzel. Şurada kalmış. Ya tenisiniz varsa yapmayın. <laughs> Anneniz kızar. Vallahi. Bu benim abimin. Ne olacak bilmiyorum. Ama çıkartılır yani. Ama denemenizi önermem. Asla. Bu, bu sefer de açalım. Hep onunla yapmayalım. Bundan sonra onunla yaparız. <laughs> Evet. Neyse arkadaşlar, video, videoyu kapatayım. on dakikadan uzun olmasın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Alttan like'a basmayı ve abone olmayı unutmayın. Ama tümünü açın. Alttan zil butonunu açın ki bildirimleri gelsin. Sizi seviyorum. Bay bay.